Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi İpek'le Mısra bir oyun oynamak istediler. Onu oynayacağız. Oyunu hemen anlatıyorum. Daha Ersin abiniz de bilmiyor oyunun nasıl bir şey olduğunu. Şu an sadece bize katılmak istedi. Ama ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
Ben şu an anlatıyorum. Şimdi elimizde böyle taşlarımız var. Ben bunlardan 3 tanesinin içine gülen surat yaptım.
Aa, ne yapacağız? Gülen suratı bulunca.
Gülen suratı bulana 100 lira para ödülü veriyoruz.
Oha. Vay be. <laughs> Harika.
Nasıl?
Ben kazanacağım.
Tamam. Şimdi ama şöyle ilerliyoruz. Bir tane Mısra seçiyor. Kendi taşını göstermiyor. Sen seçiyorsun, sonra ben seçiyorum. Üçer tane taş seçiyoruz.
Tamam.
Tamam mı? En sonunda herkes taşlarını açıyor. Kim kazandıysa kazanan o oluyor. Nasıl?
Tamam. Harika.
Eğlenceli değil mi?
O zaman ilk taşı Mısra çeksin.
Dur şimdi başlıyoruz. Ama çektiğin taşa bakma. Elinde tut sadece. Tamam mı Mısracığım? Hadi bakalım. Bir tane seç. Tamam.
Bir tane de ben seçiyorum.
Şimdi de ben seçeceğim. Şunu seçtim. Şimdi Mısra'da sıra.
Bir tane daha seç.
Seç bakalım kızım. Tamam.
Bir tane ben seçiyorum.
Bir de hiçbir tanesine çıkmıyormuş. Bir tane de ben seçtim.
Bir tane daha seç. Ben de bunu aldım.
Allah. Ay. Bu arada ben de hangisine gerçekten çizdiğimi bilmiyorum. Şimdi taşları kenara koyuyoruz. Herkes taşlarını açsın.
Açtım. Ana hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bende de yok.
Aha, bir tane çıktı bende.
Bende de çıktı.
<laughs>
<laughs>
Ya hiçbir şey çıkmadı.
Berabere. Ah! <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Dani.
Ya
Ben böyle çizmemiştim ama.
Sana
Aslı teyze sen almışsın beyaz.
Nasıl almışım?
Aslı teyze bana bembeyaz çıktı hepsi.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman bak, ben böyle çizmemiştim çünkü. Böyle.
O zaman en baştan yapıyoruz.
Bak böyle çizmiştim.
O zaman Aslı teyze en baştan.
Bunu başka daha önce çizmiş çocuklar muhtemelen. Çünkü ben böyle çizmemiştim. Bu gülen surat değil bir kere.
Ben Aslı teyze.
bak alakası. Bu böyle.
Tamam, o zaman tekrar kapatın. Ali Asaf, sen de oynamak ister misin oğlum?
Acayip eğlenceli.
Bak şimdi şöyle karıştırıyoruz tekrar. Ben özellikle taşların şekline bakmamaya çalışıyorum. Çünkü haksızlık olmasın diye.
Evet Mısra'cığım seç bakalım bir tane.
Hadi bakalım.
Ya hangisini alsam bilemedim.
Tamam.
Ben de seçiyorum. Şunu seçtim.
Şimdi ben de bunu seçtim.
Ben bunu seçtim.
Sıra sende. Ben de bunu seçtim.
Ben de hadi elime şu geldi, şunu seçtim.
Ben de bunu seçtim.
Ben de bunu seçtim.
Ben de şu tombik taşı seçtim. Hadi bakalım.
Evet.
Eğer şimdi iki kişiye çıkarsa... Allah! Mısra'ya çıktı. Allah, bana da çıktı.
Hadi be, bana da çıkmadı.
Şimdi Mısra'yla bir duello. Bir düellomuz daha var.
Vay be.
Mısra sana iki tane mi çıktı?
Mısra, Mısra her türlü.
Evet.
Vay!
Bence diyaloğa gerek kalmadan Mısra kazandı.
Mısra aslında kazandı.
Çak. 100 liraya kaptın kız. Aferin sana.
Gene de bir şey yapalım mı?
Wow.
İkimiz oynayalım mı? Gene de bir ikimiz oynayalım bence. Hadi bakalım tekrar.
Değil mi? İkinize de çıktı sonuçta. Senin de hakkını yemiş oluyoruz.
Yok aslında Mısra'ya iki tane çıktı.
Aslı teyze bunu sen yapmadın.
Yok.
Biz çizdik bugün işte.
İpek sen orada ne yapıyorsun?
Neyse ya. Aslı teyze bu dil çıkaran.
Evet, bunları da çizmişler çocuklar arkadaşlar ama bunlar bize ait değil. Benim çizdiklerim sadece kırmızı kalemle, gazlı kalemle çizdiklerimdi.
Evet, karıştırıyorum çocuklar.
Hadi bakalım Mısra.
Hazır mısınız?
Adaletli bir oyun olur inşallah bakalım.
Evet, buyurun.
Hadi bakalım Mısra.
Seç.
4 seçelim bu sefer değil mi?
Olur.
4 seçelim hadi. 1.
1,
Bir tane ben seçtim. Çünkü sen oynamıyorsun.
2,
2. Şunu seçtim.
3,
3. Ben de bu tombiyi seçtim.
4.
4. Oy, ben de şunu seçtim. Hadi bakalım. Ben açıyorum arkadaşlar. Aha, hiçbir tane bile çıkmadı. Oo, Mısra. Oo. <laughs> Mısra iki tane çıktı Mısra'ya. <laughs> Kazanan Mısra oldu.
Aa, sana hiç çıkmadı.
Bende hiç yok.
Ama sende de bu var.
Mısra tebrik ederim.
Bu geçerli değil mi?
Yok, onu daha önce çocuklar çizmiş. Çak. Tebrik ederim prensesim.
İyi, ben kaybettim.
Ben de kaybettim. Mısra kazandı. Aferin kızıma. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Baba ve kızın aşkı. İpek, İpek, İpek. Hoşçakalın.